Bölüm on altı, Arı. Allah'ın emri geldi. Onu acele istemeyin. Allah, onların şirk koştuklarından çok yücedir ve münezzehtir. Kendi emriyle melekleri vahiyle kullarından dilediğine indirir. Benden başka, hak, ilah yoktur. Öyleyse benden sakının diye uyarmak üzere. Gökleri ve yeri hak ile yarattı ve müşriklerin şirk koşmalarından çok yücedir, yüksektedir. İnsanı bir nutfeden, meniden, yarattı. Buna rağmen insan apaçık bir hasım kesildi. Ve o, hayvanları, deve, inek, koyun, keçi, yarattı. Onlar da sizin için ısıtıcı şeyler ve birçok faydalar vardır. Hem de onlardan yemektesiniz. Sizin için onlarda, akşamleyin, geri getirirken, sabahleyin salıverirken bir güzellik vardır. Ancak çok güçlükle varabileceğiniz bir beldeye yüklerinizi taşırlar. İşte Rabbiniz, çok şefkatlidir, çok merhametlidir. Hem onlara binmeniz için hem de zinet için size atları, katırları ve merkepleri yarattı. Sizin bilmediğiniz şeyleri de yaratır. Yolun doğrusunu göstermek Allah'a aittir. Eğri yolda vardır. Eğer dileseydi hepinize hidayet ederdi. Gökten size su indiren O'dur. O sudan içersiniz ve bitkiler de o su ile yetişir, hayvanlarınızı da onda otlatırsınız. Allah, onunla size ekinler, zeytin ve hurma ağaçları, üzüm ve her türlü ürünü yetiştirir. Düşünen bir toplum için bunda ayetler, işaretler vardır. Geceyi, gündüzü, güneşi, ayı sizin emrinize vermiştir. Yıldızlar da onun emriyle boyun eğmiştir. Bunların her birinde akleden bir toplum için ayetler vardır. Yeryüzünde de rengarenk şeyleri de sizin için yaratmıştır. Bunda öğüt alan bir toplum için birer ayet vardır. Taze et yemeniz ve takındığınız süs eşyalarını ondan çıkarmanız için denizi sizin emrinize sunmuştur. Onun lütfundan aramanız için gemilerin onu yara yara gittiğini görürsün. Umulur ki, şükredersiniz. Sarsıntıya uğratır diye yerde sarsılmaz dağları, yolunuzu bulmanız için de ırmakları ve yolları yarattı. Daha, başka, işaretler de yarattı, yıldızlar ile de onlar yollarını bulurlar. Hiç yaratan, yaratmayan gibi olur mu? Hiç düşünmez misiniz? Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız, onları sayamazsınız. Allah, gerçekten çok mağfiret edendir, çok merhamet edendir. Allah, gizlediğinizi de açığa vurduğunuzu da bilir.
Allah kesme işareti tan başka dua ettikleri, ilahlar, hiçbir şey yaratamazlar. Çünkü onlar kendileri yaratılmışlardır. Onlar, ölüdür, diri değil. Ne zaman diriltileceklerinin de bilincinde değillerdir. İlahınız tek, hak, ilahtır. Ahirete iman etmeyenler ise, onların kalpleri inkarcıdır. Aslında onlar, büyüklük taslayanlardır. Muhakkak, Allah onların içlerinde gizlediklerini de açığa koyduklarını da elbette bilir. O, büyüklenenleri hiç sevmez. Onlara, Rabbiniz ne indirdi, diye sorulduğunda, öncekilerin masallarını, derler. Kıyamet günü kendi günahlarını tam olarak, ilimsizce saptırdıkları kimselerin günahlarından bir kısmını da yüklenirler. Dikkat! Ne kötü bir yük yükleniyorlar. Onlardan öncekiler de tuzak kurmuşlardı. Allah kesme işareti ın emri geldi, binalarını temellerinden söktü, üstlerindeki tavan da tepelerine çöktü. Azap, onlara hissetmedikleri bir yönden gelmişti. Sonra Allah, kıyamet günü onları rezil edip şöyle der, kesme işareti hani haklarında, müminlere, düşman kesildiğiniz ortaklarım nerede? Kendilerine ilim verilen, alimler, kesme işareti bugün, rezillik ve azap kafirlerin üzerinedir kesme işareti der. Melekler, kendilerine zulmedenlerin canlarını alırlarken, biz bir kötülük yapmamıştık, diyerek teslim olurlar. Hayır, Allah onların ne yaptıklarını çok iyi bilir. Öyleyse, içinde ebedi kalacağınız cehennem kapılarından girin. Büyüklük taslayanların ikametgahı ne kötüdür. Allah'tan sakınan, takvalı olan kimselere, Rabbiniz size ne indirdi, denildiğinde, iyilik, hayır, diye karşılık verirler. Bu dünyada güzel amel işleyenlere, iyilik, vardır. Ahiret yurdu ise daha iyidir. Allah'tan sakınanların, takvalı olanların yurdu ne güzeldir. A D N cennetleridir, girecekleri yer oranın alt tarafından ırmaklar akar, orada diledikleri şey onlarındır. İşte Allah, takva sahiplerini böyle mükafatlandırır. Melekler, arınıp temizlenmiş kimselerin canlarını alırken, selam size. Yaptığınız amelleriniz sebebiyle girin cennet kesme işareti e, derler. Onlar, kendilerine meleklerin veya Rabbinin emrinin gelmesini mi bekliyorlar? Onlardan öncekiler de böyle yapmıştı. Onlara Allah zulmetmedi. Onlar, kendi kendilerine zulmettiler. Onlara, yapmış oldukları amellerin kötülüğü dokundu ve onları alay ettikleri şey, çepeçevre kuşattı.
Şirk koşanlar, Allah dileseydi, ondan başkasına ne biz ne de atalarımız ibadet ederdik. Onsuz hiçbir şeyi de haram kılmazdık, dediler. Onlardan öncekiler de böyle yapmışlardı. Rasullere düşen açıkça duyurmaktan başka bir şey midir? Yalnızca Allah'a ibadet edin ve tağuttan sakının, diye her topluma bir elçi gönderdik. Allah, onlardan bir kısmına hidayet etti. Onlardan kiminin üzerine de sapıklık hak oldu. Yeryüzünde dolaşın da yalanlayanların sonu nasıl oldu, bir bakın. Sen, onların hidayeti için çok arzu etsen de Allah saptırdığı kimseye hidayet etmez. Onların hiçbir yardımcıları da yoktur. Allah'ın ölen bir kimseyi yeniden diriltmeyeceğine tüm güçleri ile Allah adına yemin ettiler. Hayır, bu, o kesme işareti nun üzerinde hak olan bir sözdür, ancak insanların çoğu bilmezler. Bu diriliş hakkında ayrılığa düştükleri şeyi açıklamak ve kafirlerin bizatihi kendilerinin yalancı olduklarını bilmesi içindir. Biz bir şeyi dilediğimiz zaman ona sözümüz sadece, ol, demektir. O da hemen oluverir. Zulme uğradıktan sonra Allah için hicret edenleri biz, dünyada güzel bir yere yerleştiririz. Ahiret sevabı ise daha büyüktür. Bir bilseler. Onlar, sabreder ve Rablerine tevekkül ederler. Senden önce de kendilerine vahyettiğimiz adamlardan başkasını, peygamber olarak göndermedik. Eğer bilmiyorsanız zikir, ilim ehline sorun. Onları, apaçık deliller ve kitaplarla, gönderdik. Sana da, zikri, indirdik. Kendilerine indirileni insanlara açıklaman için. Umulur ki onlar da düşünürler. Kötülük tuzakları kuranlar, Allah'ın kendilerini yerin dibine geçirmeyeceğinden veya farkında olmadıkları bir yerden azabın gelmeyeceğinden emin mi oldular? Veya onlar dönüp dolaşırlarken Allah kesme işareti ı kendilerini yakalamayacağından emin mi oldular? Onlar, Allah kesme işareti ı, aciz bırakacak değillerdir. Veya onları korku üzerineyken kendilerini yakalamayacağından emin mi oldular? İşte Rabbiniz, çok şefkatlidir, çok merhametlidir. Allah'ın yarattığı şeylerin gölgelerinin boyun eğip, Allah için secde ederek sağa ve sola eğiliverdiklerini görmediler mi? Göklerde ve yerde olan tüm canlılar ve melekler hiç büyüklenmeden Allah'a secde ederler.
Yukarılarında olan Rablerinden korkarlar ve yalnızca kendilerine emredileni yaparlar. Allah, iki ilah edinmeyin, dedi. O, ancak tek ilahtır. Öyleyse benden korkun. Göklerde ve yerdeki her şey O'nundur. Her zaman din O'na aittir. O halde Allah'tan başkasından mı sakınıyorsunuz? Size verilen her nimet Allah'tandır. Sonra size bir sıkıntı dokunduğu zaman da hemen O'na yalvarırsınız. Sonra, sıkıntıyı sizden giderdiği zaman içinizden bir grup hemen Rablerine şirk koşarlar. Onlara verdiğimize nankörlük etsinler bakalım, şimdilik yaşayın, yakında bileceksiniz. Onlara verdiğimiz rızıktan bilmedikleri şeylere pay ayırıyorlar. Allah adına andolsun ki, uydurmakta olduklarınızdan sorguya çekileceksiniz. Allah'a kızlar isnat ederler. O, bundan münezzehtir. Kendilerine de arzu ettiklerini, erkek çocukları. Onlardan birine bir kız çocuğu müjdelendiği zaman, kederlenerek yüzü simsiyah kesilir. Kendisine verilen kötü müjdeden dolayı halktan gizlenmeye çalışır. Onu aşağılanarak tutsun, yaşatsın mı, yoksa toprağa mı gömsün? Dikkat et, verdikleri hüküm ne kötüdür. Kötülük, ahirete iman etmeyenler içindir. En üstün sıfatlar Allah'ındır. O, aziz kesme işaretidir, hakimdir. Eğer Allah, insanları zulümleri sebebiyle cezalandırsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı. Fakat O, belli bir süreye kadar erteler. Onların eceli gelince ne, kısa bir süre geri kalabilirler ve ne de öne geçebilirler. Kendileri için hoşlanmadıkları şeyleri Allah'a yakıştırıyorlar ve dilleri de yalan olarak en güzel olanın kendilerinin olduğunu söylüyor. Kuşkusuz onlara ait olan, ateştir. Ve onlar, cehennemde terk olunacaklardır. Allah'a andolsun ki, senden önceki ümmetlere de, peygamberler, gönderdik. Fakat, şeytan onlara yaptıkları amelleri süslü gösterdi. Bugün de o, onların velisidir ve onlara can yakıcı bir azap vardır. Biz, kitabı sana ancak hakkında ihtilaf ettikleri şeyleri onlara açıklaman için, hidayet ve iman eden bir kavme de rahmet olarak indirdik. Allah, gökten su indirdi ve onunla ölümünden sonra yere hayat verdi. Şüphesiz bunda, işiten bir toplum için bir ayet vardır. Sizin için hayvanlarda da ibretler vardır. Size, onların karınlarındaki işkembe ile kan arasında halis, içimi kolay bir süt içiriyoruz.
Hurma ve üzüm ürünlerinden de bir sarhoşluk verici bir de güzel rızık elde edersiniz. İşte bunda da aklını kullanan bir toplum için bir ayet, işaret vardır. Rabbin bal arısına şöyle ilham etti, dağlardan, ağaçlardan ve insanların yaptığı yapılardan kendine evler edin. Sonra, bütün ürünlerden ye ve Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollardan yürü. Arıların karnından, çeşitli renklerde ve insanlar için şifa olan bir içecek çıkar. İşte bunda da düşünen bir toplum için bir ayet, işaret vardır. Allah, sizi yarattı, daha sonra da sizi öldürecektir. Sizden kiminiz de ömrün en kötü çağına ulaştırılır ki, biraz bilgiden sonra bir şey bilmez olur. Şüphesiz Allah, her şeyi bilendir, her şeye gücü yetendir. Allah, rızık konusunda kiminizi, kiminizden üstün kılmıştır. Fakat, üstün kılınanlar, rızıklarını ellerinin altında bulunan kimselere, kendileriyle eşit olurlar diye rızıklarını vermezler. Yoksa Allah kesme işareti ıne nimetini inkar mı ediyorlar? Allah, kendi canlarınızdan sizin için eşler kıldı. Ve yine kendi eşlerinizden size oğullar ve torunlar vermiştir. Sizi temiz ve güzel rızıklarla rızıklandırmıştır. Buna rağmen batıla iman edip, Allah'ın nimetini inkar mı ediyor onlar? Allah'tan başka onlara göklerden ve yerden verecek hiçbir rızka malik olmayan ve buna da gücü yetmeyenlere ibadet ediyorlar. Allah kesme işareti a benzerler koşmayın. Allah elbette bilir fakat siz bilmezsiniz. Allah, size, başkasının malı olan ve hiçbir şeye gücü yetmeyen bir köle ile kendimizden güzel bir rızıkla rızıklandırdığımız ve bu rızkı gizli ve açıktan infak eden kimseyi örnek gösteriyor. Hiç bunlar eşit olur mu? Hamd Allah'a mahsustur. Fakat, onların çoğu bilmiyor. Allah şu iki adamı da örnek olarak veriyor, birisi dilsiz, hiçbir şeye gücü yetmeyen ve efendisine yük. Onu nereye gönderse hayır getirmez. O adamla, adaleti emreden ve dosdoğru bir yolda olan kimse eşit olur mu? Göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. Kıyamet vakti ancak bir göz açıp kapama kadardır. Veya daha kısadır. Şüphesiz Allah'ın her şeye gücü yeter. Allah sizi, hiçbir şey bilmez olduğunuz halde annelerinizin karnından çıkarmış ve size, şükür edesiniz diye kulaklar, gözler ve kalpler vermiştir. Gök boşluğunda, boyun eğdirilmiş kuşları görmüyorlar mı? Onları, Allah'tan başka kimse tutmuyor. İşte bunda da iman eden bir toplum için ayetler, işaretler vardır.
Allah, evlerinizi sizin için bir mesken kıldı. Size hayvanların derisinden, yolculuğunuzda ve oturduğunuzda kolayca taşıyacağınız evler, çadırlar ve onların yününden, tüyünden ve kıllarından belli bir süreye kadar faydalanacağınız bir ev eşyası ve bir meta kıldı. Allah sizin için yarattığı şeylerden gölgeler kıldı, dağlardan sığınaklar yaptı ve sizi sıcaktan koruyacak elbiseler ve savaşta tehlikeden koruyacak zırh gibi elbiseler yarattı. İşte O, üzerinizdeki nimetini böyle tamamlamaktadır. Umulur ki boyun eğip teslimiyet gösterirsiniz. Buna rağmen yine de yüz çevirirlerse, o zaman sana düşen açıkça tebliğdir. Onlar Allah'ın nimetini bildikleri halde onu inkar ederler ve onların çoğu kafirdir. Her toplumdan birer şahit getirdiğimiz gün, artık küfredenlere, mazeret sunmaları için, izin verilmeyecek ve onlardan, Rablerini, razı etmeleri de istenmeyecektir. Zulmedenler azabı gördükleri zaman, artık onlardan bu azap, hafifletilmeyecek ve onlara mühlet de verilmeyecektir. Allah'a şirk koşanlar, koştukları ortakları görünce, kesme işareti Rabbimiz, senden başka kendilerine dua ettiğimiz ortak koştuklarımız işte bunlardı, derler. Onlar da, kesme işareti siz, kuşkusuz yalancısınız, diye laf atarlar. İşte o gün hepsi Allah'a teslimiyet arz ederler ve uydurmuş oldukları şeyler ise onlardan uzaklaşıp kaybolur. Küfredenlere ve Allah'ın yolundan alıkoyanlara, bozgunculuk yaptıkları için azap üstüne azap veririz. Her topluma, kendi içlerinden bir şahit getirdiğimiz gün, seni de bunlara, ümmetine, şahit olarak getireceğiz. Bu, kitabı, sana her şeyi açıklamak, hidayet, rahmet ve Müslümanlar için müjde olarak indirdik. Allah, adaleti, iyiliği ve yakınlara vermeyi emreder. Fuhşiyatı, kötülüğü ve taşkınlığı yasaklar. Düşünesiniz diye size öğüt verir. Ahitleştiğiniz zaman, Allah kesme işareti ı ne ahdini yerine getirin ve Allah kesme işareti ı üzerinize kefil kılarak, pekiştirdikten sonra yeminleri bozmayın. Allah, sizin ne yaptığınızı elbette bilir. Bir toplumun, diğer bir toplumdan daha çok olması sebebiyle, yeminlerinizi aranızda, bozarak bir hile edinerek ipliğini sağlamca büktükten sonra çözüp bozan, kadın gibi olmayın. Ancak, Allah sizi onunla, yemine vefa ile, imtihan ediyor, kıyamet günü hakkında ihtilaf ettiğiniz şeyi açıklayacaktır.
Eğer Allah dileseydi, sizi elbette tek bir ümmet yapardı. Fakat o dilediğini saptırır, dilediğine de hidayet eder. Yaptıklarınızdan elbette sorguya çekileceksiniz. Birbirinizi aldatmak için yemin etmeyin. Yoksa sağlam basmış olan ayak sürçebilir, Allah yolundan alıkoymanız sebebiyle azabı tadarsınız. Sizin için büyük bir azap vardır. Allah'a verdiğiniz sözü az bir bedele satmayın. Eğer, bilirseniz gerçekten Allah'ın katındakiler sizin için çok hayırlıdır. Sizin yanınızda olanlar tükenir, fakat Allah'ın yanındakiler tükenmez. Sabredenlere yapmakta oldukları amellerin en güzeliyle mükafatlarını vereceğiz. Erkek ve kadınlardan her kim mümin olarak salih amel işlerse, ona güzel bir hayat yaşatırız ve mükafatlarını, yapmakta olduklarının en güzeli ile veririz. Quran okuduğun zaman, kovulmuş şeytandan Allah'a sığın. Şüphesiz ki, onun iman edenler ve Rabbine tevekkül edenler üzerinde hiçbir gücü yoktur. Onun gücü, sadece kendisini veli edinenler ve onunla, Allah'a, şirk koşanlar üzerindedir. Bir ayeti başka bir ayetin yerine getirip değiştirdiğimiz zaman ki Allah, neyi indireceğini çok iyi bilir, sen ancak iftiracısın kesme işareti dediler. Hayır, onların çoğu bilmiyorlar. De ki, onu Ruhul Kudüs, Cebrail, iman edenlere sebat vermek, Müslümanlara hidayet ve müjde olarak Rabbinin katından indirmiştir. Onların, kur kesme işareti an kesme işareti ı, o kesme işareti na ancak bir insan öğretiyor, dediklerini elbette biliyoruz. Kastettikleri kimsenin dili yabancıdır. Quran ise apaçık Arapça kesme işaretidir. Allah'ın ayetlerine inanmayanlara, Allah hidayet etmez ve onlara acı bir azap vardır. Allah'ın ayetlerine iman etmeyenler sadece yalan uydururlar. Onlar gerçekten yalancıdırlar. Kim iman ettikten sonra Allah'a küfrederse, kalbi iman ile mutmain olduğu halde küfre zorlanan kimseden başka, kim de göğsünü küfre açarsa, Allah'ın gazabı onların üzerinedir. Ve onlara büyük bir azap vardır. Bu, dünya hayatını ahirete tercih etmeleri ve Allah kesme işareti ı kafir topluma hidayet etmemesinden dolayıdır. Onlar, Allah'ın kalplerini, kulaklarını ve gözlerini mühürlediği kimselerdir. Çünkü onlar gafil olanların ta kendileridir. Hiç kuşkusuz, onlar ahirette de hüsrana uğrayacak olanlardır. Sonra Rabbin, eziyete uğradıktan sonra hicret eden, cihad eden ve sabreden kimselere, Rabbin bundan sonra da çok mağfiret edendir, çok merhamet edendir.
O gün, herkes kendi nefsi adına mücadele eder. Herkese yaptığı amelin karşılığı eksiksiz ödenir. Onlar zulme uğratılmazlar. Allah bir şehri örnek veriyor. Güven ve huzur içindeydi. Rızkı her yerden kendilerine bol bol geliyordu. Sonra Allah'ın nimetlerine nankörlük ettiler. Allah da onlara yaptıklarına karşılık olarak açlık ve korku giysisi giydirdi. Onlara içlerinden bir Resul gelmişti. Ama onu yalanladılar. İşte o zaman, zalimlikleri içindeyken onları bir azap yakaladı. O halde, eğer yalnızca Allah'a ibadet ediyorsanız, size Allah'ın verdiği rızıklardan helal ve temiz olanı yiyin ve Allah'ın nimetine şükredin. Ancak O, size ölüyü, kanı, domuz etini ve Allah'tan başkası adına kesilen hayvanları haram kıldı. Kim zaruret içindeyse, arzulamadan ve zaruret miktarını aşmadan, bunlardan da yiyebilir, şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Dillerinizin uydurduğu yalanla kesme işareti bu helaldir, şu da haramdır kesme işareti demeyin. Böylece Allah kesme işareti a karşı yalan uydurmuş oluyorsunuz. Şüphesiz, Allah hakkında yalan uyduranlar kurtuluşa eremez. Az bir menfaat ve onlara acı bir azap. Sana anlattıklarımızı daha önce Yahudilere de haram kılmıştık. Onlara biz zulmetmedik, fakat onlar kendi kendilerine zulmediyorlardı. Sonra Rabbin, cahillikle kötülük işleyen, daha sonra onun ardından tevbe edip, halini düzelten kimselere, şüphesiz Rabbin, tevbelerinden sonra çok mağfiret edendir, çok merhamet edendir. İbrahim, Allah'a itaat edip, boyun eğen hanif bir imamdır, önderdir. Asla müşriklerden değildir. Allah'ın nimetlerine şükrediciydi. Allah, onu seçti ve onu dosdoğru yola hidayet etti. Dünyada ona iyilik vermiştik. Ahirette de o salihlerdendir. Sonra sana, İbrahim'in hanif dinine tabi ol, diye vahyettik. O müşriklerden değildi. Cumartesi gününü, avlanmayarak tazim etmek, sadece onun hakkında ihtilaf edenlere buyurulmuştur. Rabbin, onların hakkında ihtilafa düştükleri konuda, kıyamet günü aralarında hüküm verecektir. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Şüphesiz Rabbin, kimlerin kendi yolundan saptığını, kimlerin de doğru yolda olduğunu en iyi bilendir.
Eğer ceza verecekseniz, size verilen cezanın aynıyla ceza verin. Eğer sabrederseniz, bu sabredenler için çok hayırlıdır. Sabret, senin sabrın ancak Allah kesme işareti ın yardımıyladır. Onlar için üzülme, onların kurduğu tuzaktan dolayı da daralma. Şüphesiz Allah, takvalı olanlar ve iyi kimselerle beraberdir.